Oha bir kişi daha geldi. Üç kişi oldular.
Çatıdayım, çatıya gel, çatıya. Ha bu ne? <laughs> Aha.
Anam bana vurdu. <laughs>
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Baba baba yılana bak, yılana bak.
Bunu da bayıldım.
Ana bak, hele bak.
Şşş. Anam. <laughs>
<laughs>
Bu herhalde bize konuşmaya geliyor hacı.
Tavayı çek.
<laughs>
Ana, hele bak, hele bak. Ana da öldü. Bu ne yapıyor?
Kafayı loot yapıyor, loot loot. Allah vekil loot yapıyor.
Hele bak bile lütfen video döndü.
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz de bizi soracak olsa çok iyiyiz, efsaneyiz arkadaşlar. Giydiğimiz kıyafetlerden anlaşılacağı üzere bugün arkadaşlar Sanhok haritasında heykel taklidi yapacağız. İnşallah güzel şeyler bizi bekliyordur ki zaten ben videoyu çektim. Çok eğlendim. Vallahi gülmekten kırılacaksınız. Vallahi ben gülmekten nefesim kesildi. Arkadaşlar bu videomuza bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz. Sizleri fazla tutmayacağım. Seri bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Mustafa.
Mister!
Yapıştır gelsin Mustafa. Köfte.
Beni dövdüler abi.
Selamun aleyküm. Akara tayyara habibi.
Sen niye beni?
Taalu paynan haydi yallah. Paynan paynan paynan.
Ente sore?
Haydi yallah paynan. Geç kaldık lan. <laughs> Paynan diye diye geç kaldık Allah vekil. Ente Suri dedi lan bir tanesi arkadaşlar.
Mero böyle öyle bir yapacağız ki bunların aklını alacağız.
Hadi bakayım gireceğiz. Gireceğiz, gireceğiz. Arkadaşlar bugünkü içeriğimizin konusu heykel taklidi yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. İndiğimiz zaman göreceğiz arkadaşlar.
Ee, görecek. Az önce beni dövdüler, beni kurtarmadı. He, beni dövdüler abi. E, niye kurtarmadın?
Görmezsen ana yanlış yere geldik gene. <laughs>
Aha yine.
Lan yanlış yere geldik lan. Allah kafayı anam adam var arkada, hadi hadi. Hacı kaç, hacı kaç.
Koş.
Abi kafam karıştı yemin ederim ha. Hacı biz neredeyiz lan? Allah vekil.
Koş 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 koş.
Hatlar karıştı arkadaşlar.
Bizi dövecekler.
Gel hacı gel. Adamlar var Allah vekil.
Geldim burada da. Beni dövdüler abi. Bekle bekle.
Gel gel gel.
Aha geldiler.
<laughs> Allah vekil adam geldi.
Geldiler.
<laughs>
Nasıl?
Bekle bekle. Bir yer ateş edeceğim.
Bura atlan oldu.
Şşş.
Sağda adam var diye ha. Allah vekil sağda adam var arkadaşlar. Aha. Sesi geliyor.
Aha geldi geldi geldi.
Şşş.
Anam.
<laughs> Allah'ım inşallah bizi görmezler.
Aha geldi.
Allah'ım inşallah bizi inşallah böyle şey der, Samet der, Samet. Samet olursa güzel bir içerik çıkartırız. Vallahi gülmekten kırılacağız bekle.
Aha camda görüyor.
Geliyor mu buraya mı geliyor? Ne de?
Ee, solda solda. Ha kapıda. Kapıda. Aa, anam.
Ha. <laughs> Lan o zimi aldı.
Bir şey bak, güneşe bak.
<laughs> Silah.
Allah'ım deli olur. <laughs>
Alo.
Alo.
Alo. Selam aleyküm.
Aleyküm.
Anam çok var.
Lan.
Biri daha var, biri daha var. Aha bir kişi daha geldi. Üç kişi oldular.
Çatıdayım, çatıya gel, çatıya. Ha bu ne yap? <laughs>
<laughs> Aha bir kişi daha geldi. <laughs> Tipe bak. Tipe bak, ben o. Arkadakine bak yine yatmış yatmış adam.
Dur dur dur, bu beni görmemesi lazım abi. Biri çıksa var ya, biri biri gitse ötekini bıçakla bayıltacağım. Anam. Aha.
Anam vallahi.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
<laughs>
Ay kral Allah iki adam kafayı <laughs> kurşun.
Taklidi yapıyormuş ya. Ya abi ya. Ya abi şerefsiz de burada pusuyor ya.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Bekle diğeri de gelecek.
Ya orada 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 gitme.
Aha geldi, diğeri de geldi.
Gitme karşıda pusuyor.
Aha kapıda kapıda Mero.
Peki ölü taklidi. Ölü taklidi.
Aha sırtını aldı.
Ölü taklidi.
<laughs> Tutacağına sırtını aldı.
Burada, burada kurtarma. Ölü taklidi yapıyorlar.
Ölü taklidi.
Mero.
<laughs> Ölü taklidi yapıyor.
<laughs>
Anne.
Memo.
Ben gidiyorum. Bunlar beni yiyecekler.
Hey yatmış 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 hele baba. Gelene bak.
<laughs> Ya abi. Ne yapıyor lan bu deli?
Bu ne yapıyor? Mero. Bizi arıyor.
<laughs>
Aha bu bomba çekti.
Aha.
Anam vurdu, gördü beni.
<laughs> Sırtını al getir lan.
Anam. Dedi yakaladı diyor.
Sırtını.
Ben yumruklu beni.
Allah iki anamın sırtını aldı yemin ederim.
Bey kucağına aldı.
<laughs>
Beni indir, beni indir. Gel geri.
Niye pusuyor? Ha niye pusuyor?
Beni indir, indir, indir.
Niye pusuyor?
Pusmadım, sen pusuyorsun. Niye şey yapıyorsun? Hele bak kucağına almış bile.
Hacı, Hacı söyle beni götür, Hacı da benim arkadaşıma götür, başka yere götür onu.
Pusu.
Başka yere götür, söyle söyle. <laughs>
Beni başka bir yere götür.
Söyle de arkadaşım filan yerdedir, seni götürse başka yere.
Ne götürüyorum?
<laughs>
Gel geri gel, geri gel. Baba başka. Sol yap.
Hacı öldü Allah vekil.
Beni kaçırıyor, kaçırıyor. Baba biraz sol yap. Ha beni buradan indir. Beni buradan indir, arkadaşıma gideceğim.
Allah'ıma gerçek adam. Dur kılınç kılınç.
Aa beni bitirdiler.
Aha Hızlıca seni vurdu.
Beni bitirdi. Aha geldiler Mero. Mero öyle bir yap ki akıllarını al onlar.
Öyle yapacağım, bekle.
Hele tipe bak. <laughs> Mero sen saçına benziyor karakter.
Anam. <laughs> Tipe bak, kafa yersin.
<laughs> Aha.
Anam geldi Allah vekil.
Aa.
Şşş.
Adam da pusuyor.
Seni arıyor. Tavana bakıyor.
Yukarıdayım, sesime gel.
<laughs> Çatıya çıkıyor. Biri daha geldi Mero.
Bekle bekle.
<laughs>
Allah'ıma biri... Aha. Lan. Ne yak lan?
Ana ikisi de hesabı. <laughs>
Anne, kor inşallah beni görmezler ya Rabbi. Anam, kor heyecanlandım yemin ederim.
Aha alan da geldi.
Şşş.
Ana. <laughs> Bu ne yapıyor?
Deli. Anam.
Alo. Alo. Kaç.
Aa, ya ya ben diyormuş ya.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Adam kör ya.
Adamın gelmesin, söyle gelmesin.
Beni kaçırıyor.
Keserim de bak.
Adamı geliyor.
Ya yardım. Gel yardım et bana.
Anam. <laughs>
Gel. Beni kurtar.
Lan o ne?
Gel gel.
Mero kaç.
Anne.
Beni parçalıyor.
<laughs>
Anam. <laughs>
Gel.
Anne.
Ben öldüm ya.
Kurban niye? Anam silahım yok. Aha.
Anam.
Ne oldu lan?
<laughs> Adam yere yapıştı.
<laughs>
<laughs>
Dur dur daha neleri yapacağım hacı. Lan hacı seni yedirdiler. <laughs> Kral lütlara bak lütlara.
Beni beni yine kurtarmadı. Beni, adamlar beni dövdüler.
<laughs>
On kişi saldırdı bana. Ne niye ben tutmadı?
Toplama toplama dur dur. Hacı bak alan içine gireceğim şimdi, stratejik hareket sen göreceksin o zaman. Üf kuru alan ne biçim hasar veriyor.
Kitten kitten.
Vay lemane.
Alan da nerede? Araç vardı o su şeyde aynen. Su, hafif solda bir araç olması lazım.
Yok yok ben alan yakındadır o yedi yüz metre fazla bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Adamı gördün.
Lan abi ya, kuru arkadaşlar geri yemin ederim var ya adam kafayı yedi çocuk. Küçük çocuktu değil mi hacı?
He, küçüktü küçüktü.
İş, iş eğer ki lan ismini almadım.
Küçük de diyordu çatıda in.
Eğer ki inşallah istek atmışsa kabul edeceğim onun istekini. Vallahi <laughs> diyor adam beni burada diyor.
Görmen lazım öyle. Yıkıldım ya. Boğuldum ya.
Arkadaşlar bayağıdır bu videoyla uğraşırız. Sizden ricam bu videomuza like, yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak kardeşinize destek olabilirsiniz canlar. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Aynen.
A few moments later.
otuz bir Lan.
otuz bir bin. Bir. O neydi? Ana. O neydi?
Lan. Birden önüme attı P U B G. Allah'ıma var ya bu bu sana haritasını cinler basmış Allah'a vekil hacı, gördün.
<laughs> Ben nasıl korktum tam diyecektim adam. Hile yapmış.
Vallahi bir anda önümde belirdi lan adam.
<laughs>
Arkadaşlar botların da doğuşunu gördünüz sayemizde.
Oğlum.
Aha.
Ha bir tane daha adam var.
O da öldü. O da Haşiti Bilal Boy oldu.
Five minutes later.
Arkadaşlar bu videodan sonra Meroni Mero'yu artık köprülerde görürseniz şaşırmayın. Nereden gideceğim hacı?
<laughs> Git git git.
Aha adam var. M K on dört ile sıkıyor. Karı nereden gideceğim hacı?
Ha güncelleme yapmışlar ha. Biraz daha git. Buna güncelleme gelmiş. Aa oradan çıkılıyordu.
Ya yürü git senin vicdanı kırsın.
Baktın yönüne.
Buradan nasıl çıkacağım lan ben? Hey.
<laughs> Baba arabanın üstüne çıksana. Arkadaki arabanın üstüne çıksana. Avın içine mert tabut arabası.
Dur dur ben bir tane kamyon.
Anam.
Aha aha ben buldum buldum. Bu römorkun içine gireceğim.
Araç geldi. Anam.
Allah vekil araba.
Geldiler.
Adam var.
Gösterme. Aha.
Anam.
Geliyor.
<laughs> Allah'ıma araç geldi. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar.
Gel.
Gel oğlum gel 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 gel.
Berat pusuyor ha.
Bekle bekle şimdi gelecekler abi. E alan küçücük kaldı lan. E bunlar gelmiyor.
Aha araca bindi, araca bindi, araca bindi. Köprüden gelecek. İndi. Ha geldi, geldi, geldi.
Şşş. Hey adam aldı başını gitti lan. Durdu mu lan yoksa?
Zaten gitti la.
Bunlar iki kişi değil miydi hacı?
Yok gitti gitti. Tekti tek.
Hakikat.
Aa geldi, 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 geldi. Bak geldi.
Nereye bu iki geldi lan?
Arkanda, arkanda. Aa önünde bak, bak. Geldi, geldi. Abi arkada. Aa biri solda.
Bekle şu oyun sesini biraz yükselteyim lan, ben hiçbir şey duymuyorum.
Mero.
Ha uy kurup. Ulan bunlar arkalı önlü benim önüme her yerimi kesmişler. Ha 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 bak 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 bak.
Aa anam.
Bekle bekle.
Hadi Mero yaparsın.
Sakin.
Aa rast geldi.
Ya hak. Bekle bekle.
<laughs>
<laughs>
Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Bekle bekle hacı baba.
Aa suda biri var.
Hala sudan, Allah vekil sudan biri de geliyor.
Karşıda suda biri var.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hatta köprü tuttum, onlar orada oynadı.
Bence bu bottur.
Samet mi? Bir. Aynen.
Ulan inşallah beni görmezler, inşallah beni görmezler, beni görmeyin. Ana ulan bu gen olmuş.
Gelme. Bu gibi birbirine sıktılar ya. İki takım geldi oraya. Alo. Nereye gittiler bunlar? Evin içinde mi acaba?
E bilmiyorum ki. Ha gördüm.
Aa öyle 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 gidiyorlar. E, sıkma baygın mı o? Hani o kit geliyor, kit geliyor bir tanesi.
<laughs> Kara eğilerek git basıyor Allah kahretsin. Ben baygın zannettim ha, yemin ederim arkadaşlar. <laughs> Bekle bekle adamı. Aha gördüm lan beni. Ha. O iş kuru bomba atıyor biri ya. Sen onu bayıldı. <laughs> Bu deli ne yapıyor lan? Ha?
Alo. Araba araba.
Bekle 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 aç. <laughs>
<laughs> Geliyorlar geliyorlar. Bir bu bay yoldaki. Yoldaki yoldaki canım. <laughs> Nasıl da koruyor? <laughs> Aha geliyor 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 sen geliyor.
Sen nereye geliyorsun koçum? Hayırdır? Lan beni gördü beni gördü acı dört kişi.
Sen patlayarak geldin. <laughs>
<laughs>
Mero Mero solo oynasana arkalı onları. Ama yok.
Oynayamam ki. Alanı son olanları.
Onlar hep.
Karadan kıştan gel, yandan kıştan gel.
Hadi Mero. Bekle bekle bekle. Mero flash'ın yok mu?
Yok ki.
Mero sana bir taktik söyleyeyim mi canım?
Dur dur canım dur dur.
Git alanın ortasına git.
<laughs> Karış.
<laughs> Alanı baba kaya git solda.
Şerefsizlik yapacağım. Dur dur bunlar.
E?
Bunlar üç kişidir. E ikisi orada. Aha. Diğer üçüncüsü nerede?
Önde adam mı var?
Neyse şu.
Burada bir yerde yatıyor dikkatli.
Şöyle alana doğru ben bir alana doğru ben bir koşayım hele hacı.
Tepeye dikkat et o. Aa seni kesiyor. Ağaçta.
Sen gene yat. <laughs>
<laughs> Onları bitirme bitirme. Bekle bir de tut.
Dur arkadaşı nerede bunun? Kore bunlar üç kişi. Diğeri nerede? Ha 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 ha.
Bunlar üç kişi mi iki kişi mi?
Ha ha iki kişiler bunlar. Diğer üçüncü kişi nerede?
Mero dikkat et. Arkalayabilir seni.
Aha öldü mü lan?
<laughs> Ya ya tutuyor. Sırttan biter. Hadi.
Ha üç kişiler.
Göstermiyor.
Allah vekil.
Üç mü?
Üç kişiler, üç üç.
Ha biri kaya geç. Hele bak. Aynen aynen üç kişi de.
<laughs>
<laughs> Bir ve üç mü kaldı şimdi sen?
Aynen aynen.
Bekle bekle bekle.
<laughs> Lan sırtını almış gezdiriyor adamı. Allah. <laughs>
Helal oldu. Hele bak hele bak hele bak. O niye öyle havalanıyor? Bende gözükmüyor.
Lan kaç Mero kaç. Sırtını almış, sırtını almış. Kaç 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 kaç.
Bende şeyde kalır, balta kalır.
<laughs> İşte takım dediğim böyle olur arkadaşlar. A, takım arkadaşını mesela ben olsaydım ya da Hacı olsaydı alan dışı bırakır kaçardık biz alana.
Aynen. Tabii. Adamın önünde adamla dört kişi bana yumrukla daldılar. Bıçak attılar. Mero hiç değilse
Lan!
yerinde bile kıpırdamadı.
Abi bunlar hepsi sıra. Lan!
Hele bak hele. Nasıl bak?
Anam bunlar hepsi sıra dizilmiş Allah vekil Hacı.
<laughs>
<laughs>
Mero.
Bekle.
Aynen sisle.
Şşş.
Evet, yarışmacımız Yaşar. Sinsisi. Aa solda. Onu bitirmen lazım.
Sen öl.
<laughs> Adam gelmiş seni arıyor.
E bizim sise ne oldu hacı? Oha benim sise bak nereye gitmiş hacı.
Siz nereye gitmiş çünkü?
<laughs>
Oha. <laughs> Nerede siz? Boğa mı gitmiş? Aha yatıyor yatıyor yatıyor. Hele bak. Biri de yatıyor. Baba baba yılana bak yılana bak.
Bunu da bayılttı. Nerede lan yılan?
Görmüyor musun? Tam düz baktın yerde baba. Hele bak hele bak.
Şşş. Anam. <laughs>
<laughs>
Bu herhalde bize konuşmaya geliyor hacı. <laughs>
Evet ne diyecek?
Gel gel. Selamun aleyküm. Habibi. Come to Dubai, come to Dubai. Ha ha abi komodo ejderha yemin ederim.
Konuşmuyor ki.
Komodo ejderha.
<laughs> Geldi geldi. Tavayı çek. Ana.
<laughs>
Hele bak hele bak. Hele. Ana da öldü. Bu ne yapıyor?
Kafayı yersin. Lut yapıyor, lut lut. Allah için lut yapıyor.
Hele bak bir de lütfen video döndü. <laughs> Bu ne yapıyor şimdi?
<laughs> Ay, ay karnım ağrıdı yemin ederim.
Sola bak.
Bekle bekle acı son olanları.
Fırla siz.
<laughs>
Yatarak o, o loot'a siste alsana Mehmet. Yatarak yatarak. Sis alsana orada.
Bekle bekle.
Öndeki loot'ta sis al.
Bekle bekle ben o adamın yerini keseyim. Alan daralıyor. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi.
<laughs> Allah.
We're the best.
Oy, ulan arkadaş karnım ağrıdı.
Adamın peşine gidiyor.
<laughs>
Adam orta bak.
Rukaya Rayat.
Ha bu acı mı? Bu kız mı?
Bunun ismi Rukaya Rayat. Bunun ismi ne lan? Bir dakika bir dakika. Bu da E G E G öteki.
Allah gel gel gel. Bunun ismine bak.
<laughs>
Marked an enemy's death crate.
<laughs> İsme bak, rastgele klavye bas.
R G R G şey R şey R R G D G D G. <laughs> Klavye rastgele bas. Oy, oy Allah kafayı yersin arkadaş.
Klavye rastgele basmış bas.
Lan abi gülmekten kırıldı.
O da var ya ne kıldı ya.
Yemin ederim kıpkırmızı oldum arkadaşlar. <laughs>
Şey adamı görüyor mu? Ee, şeyde diyor.
Lan abi ya. <laughs> Ankara Messi, Ankara Messi.
O çatıdaki iniyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Buraya kadar izleyip destekleriniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videolarımıza beğeni, yorum yapmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirimleri açmak da tamamen ücretsizdir canlar. Kardeşinize destek olmak istiyorsanız, bu tarz içerikleri istiyorsanız canlar, sizden ricam bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak Mero kardeşinize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz canlar. Kefteler. Hadi bakayım. Mustafa bitir videoyu Mustafa. <laughs>